MediaMarkt sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz Android on beş bize neler sunacak videosuna hoş geldiniz. Biraz size Android on beşten bahsedeceğim. Google'un gelişim süreçlerinden bahsedeceğim. Ee, birçok detay var açıkçası. Google Geliştiriciler Konferansı bitti ve Android on beşte beta süreci olarak şu an kullanıma sunuldu. Burada yani önümde birçok telefon var. Bilmiyorum ne kadar kadraja sığıyor ama işte Samsung'un işte alt segment telefonlarından tutun da arkadaşlar en üst segment Amiral Gemisi telefonlarına kadar Xiaomi on dört Ultra, Vivo X yüz Pro burada. İşte bununla beraber tabii ki Huawei Pura yetmiş Ultra burada. Yani birçok telefon var. Bunlar işte e, Nothing Phone iki A burada arkadaşlar. Ki son dönemin yine öne çıkan telefonlarından Poco F altı Pro burada. Yani birçok telefon var önümde ve e, Oppo Reno on bir F tabii ki burada. Yani bu telefonları alan insanların, yani özellikle ülkemiz için söylüyorum bunu. Yani ben bu kaygıyı çok böyle yurt dışında görmüyorum, çok güncelleme kaygısını, ama ülkemizde gerçekten güncelleme politikası çok ama çok önemli bir telefon satın alabilmesi için. E, bunu böyle çok Çinliler falan anlamıyor bir türlü. Yani, yani ne olacak ki güncelleme almasa ne olur ki telefon, önemli olan çalışmıyor mu falan filan diyorlar ama yani bizim ülkemizde öyle değil. Çünkü biz e, Android ekosisteminde hep yani bunu Apple'la karşılaştırıyoruz çok net. Çünkü Apple e, tüm telefonlarına neredeyse şu anda satışta olan tüm telefonlarına her yıl güncelleme verirken Android tarafındaki telefon kullanıcılarının her yıl güncelleme alamaması e, onların eski telefon kullanmaları gibi bir algı oluşmasını sağlıyor kafalarında. Ve bu da özellikle fiyat kaygısı konusunda ciddi anlamda bir e, sorunsal ha, durum haline geliyor. Bu fiyat konusu şu, ikinci elden bahsediyorum. Şimdi Android güncellemeleri uzun zamandan beri hayatımızda ama e, markalar bu konuda ne kadar e, agresif, tabii ki bu konu tartışılır. Son dönemde özellikle Vivo ve Samsung markalarının bu konuda çok ciddi anlamda atak yaptığını görüyoruz ve telefonlarının genelde satışa sunarken e, Xiaomi'nin de amiral gemisi seviyesinde bunu yaptığını görüyoruz ama e, telefonlarını satarken işte üç yıl, dört yıl, işte iki yıl şöyle güvenlik güncellemesi alacak, böyle Android güncellemesi alacak diyerek telefon satmaya başladıklarını görüyoruz. Bu da bir güveni de beraberinde getiriyor kim ne derse desin. Şimdi Google Geliştiriciler Konferansı bitti ve tabii ki Android on beş beta sürümü olarak kullanıma sunuldu. Ben aslında böyle beta sürümünü yükleyeyim de öyle mi bakayım dedim ama ya beta sürümü şu an yüklenecek durumda değil. Benim gördüğüm kadarıyla hakikaten çok kötü durumda. Ee, ve şu an hatta ben onu şey dedim ya, bu beta değil alfa olmuş dedim yani. Umarım önümüzdeki dönemde güncelleme biraz daha dediğim gibi iyi bir noktaya gelirse, daha stabil bir hale gelirse en azından kurar. Bu telefonlardan birine kurabilir. Çünkü ben Android geliştiricilerinden bir tanesiyim. Ee, ve kurar. Ee, daha sonra da bu beta sürecine biz de katılır ve telefonlarımızı test etmeye devam ederiz. Özellikle Xiaomi'nin amiral gemisi telefonlarına bu güncelleme de gelecek. Onu da söyleyelim. İlk gelecek hatta modellerden bir tanesi Xiaomi on dört Ultra. En azından belki ona yükler. Onu da incelemesini önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşırız. Şimdi Android on beşten beklentilerimiz gerçekten de çok büyüktü. Fakat beklentilerin şu anda senin karşılandı mı diye soruyorsanız bana, yani çok karşılandığını söyleyemeyeceğim. Çünkü ben mesela Google'ın Gemini isimli yapay zeka uygulamasının Android tarafına çok daha fazla entegre edileceğini düşünmüştüm ama gördüğüm kadarıyla, yani geliştiriciler konferansında da gördüğüm kadarıyla, daha sonra beta süreçlerinde de gördüğüm kadarıyla yani Google Asistan hizmetine Gemini herhangi bir şey eklenmemiş. Yani eğer siz Android on beşte beraber telefonunuzun ChatGPT dört o gibi bir performansa kavuşacağını düşünüyorsanız, yani benim gördüğüm arkadaşlar çok daha öyle bir şey olmayacak. Çünkü ben Gemini isimli yapay zeka uygulamasının evet belli bir noktada özellikle Google Search kısmında kullanıldığını görüyorum. Fakat yeterli bir seviyede mi? Valla benim açımdan çok yeterli bir seviyede olmadığını bu noktada altını çizelim. Benim arayüzde beklentim şuydu. Daha fazla geçiş efekti bekliyordum. Biraz böyle hani iPhone vari bir geçiş efekti. Çünkü Apple birçok şeyi yani şu anda Google'dan alıyor, Android'den alıyor. Android'in biraz açıkçası Google'ın özellikle geçiş efektlerine daha fazla önem vermesi gerektiğini düşünüyordum. O tarafta çünkü o arayüzün o smoothluğu, o yavaşlığı, ya yavaşlığı demeyeyim, yanlış söylemek, yan, yanlış bir tabir kullanmıyorum ama o geçişin rahatlığı açıkçası Android tarafında çok fazla yoktu. Ben biraz daha arayüzde geçişlerin çok daha efektif bir şekilde yapılabileceğini, daha iPhone vari olacağını düşünmüştüm ama onu da görmediğimin altını çizeyim. Benim Android on beş ile ilgili görmediğim şeyler bunlar, beklentilerim bunlar. Umarım her ikisi de gerçekleşir. Çünkü biliyorsunuz Google herhalde Android dört sonrasıydı. Android dörtten bahsediyorum. Şu anda Android on beşten bahsediyorum ama ben Android dörtten bahsediyorum. Android dört ile beraber biliyorsunuz bu e, Butter Effect dediği adı verdiği bir efekt getirmişti. İşte uygulamanın daha rahat açılmasıyla ilgili. Fakat sistem bir türlü gelişmedi. Yani o Butter Effect Android dört Jelly Bean gibi kaldı orada yani. Hani ben onun biraz daha gelişmesini bekliyorum. Umarım Android on beşte de bunlar bize sunulabilir. Şimdi Android on beşten bahsediyorsak birçok insanın kafasında şu soru olacaktır. Abi benim telefonum Android on beş ne zaman gelecek? <laughs> Herkesin kafasında bu soru var. Abi benim telefonum Android on beş ne zaman gelecek? Açıkçası bu tabii ki Android on beş beta süreci başladı. Geliştiricilere dağıtıldı. Herkes e, uygulamalarını, oyunlarını işte Android on beşe göre optimize ediyor. E, işte üçüncü parti geliştiriciler işte bununla ilgili Android on beşin sunduğu özelliklerle ilgili belki yeni uygulamalar ger- yenileyecektir. Ya da ne bileyim işte e, uygulama geliştiriciler e, uygulama içindeki özellikleri Android on beşe entegre edecektir diye bir süreç var biliyorsunuz. Ya bu süreçte genellikle Ekim ayına kadar devam ediyor. Ekim ayında yeni nesil Google Pixel telefonlarıyla beraber Android on beşin kullanıma sunulduğunu görüyoruz. Fakat tabii ki Android on beşin telefonları ne zaman gelmesi ise bunlar Ocak ayını muhtemelen bulabilir. Güncelleme olarak bulabilir. Yani muhtemelen Kasım, Aralık döneminde çıkacak telefonlar Android on beşte beraber gelecektir ama telefonların güncelleme alması işte Aralık'tan sonra Ocak, Şubat dönemine muhtemelen gelecektir. O da tabii ki amiral gemisi telefonlar için söylüyorum. Amiral gemisi telefonlara bu güncellemeler gelir ama dediğim gibi Ocak, Şubat döneminde muhtemelen bu güncellemeler alabiliriz. Yani Samsung'un S yirmi dört serisinde işte ben Ocak ayında, Şubat ayında bekliyorum güncellemeyi.
Android on beş güncellemesi. Yine Xiaomi on dört serisi için kesinlikle işte bu tarihleri örnek gösterebiliriz. Orta segment telefona ne zaman gelecek diye soruyorsanız da tabii ki orada da bir silsile yolu var. Yukarıdan en pahalıdan başlıyor telefonlar. <laughs> Enteresan bir şekilde öyle başlıyor maalesef. En çok satandan değil de en pahalı modellerden başlıyor güncelleme işi. Ya bugün mesela Xiaomi tarafında en çok Xiaomi on dört serisi mi satmıştır yoksa Redmi Note on üç serisi mi satmıştır diye soru sorsak Xiaomi'ye ne der bilemiyorum. Ya da Samsung tarafında mesela en çok satılan telefonlardan bir tanesi Samsung Galaxy A yirmi beş mi yoksa Galaxy S yirmi dört mü? Galaxy S yirmi dörde bu telefondan önce bu güncellemeyi vermende o da enteresan oluyor. Yani bunları açıkçası bu noktada söylemek lazım. Çünkü insanların beklentilerini de tabii güncellemenin karşılaması lazım. Güncelleme hızının da karşılaması lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi genellikle güncellemenin ben bahar aylarında, önümüzdeki bahar aylarında arkadaşlar birçok orta segment telefona da sunulacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Android on beşte gelen özelliklere şöyle bir yakından baktığım zaman özel alan adını verilen bir yeni nesil özel alan uygulaması getiriliyor. Aslında bu daha evvel tabii ki Android telefonlarda vardı ama burada biraz daha özelleştirilerek, daha güvenli bir hale getirilerek bizlere sunulmuş bir özel alandan bahsediyoruz. Uygulamaların ikizlerinin buraya eklenerek arkadaşlar burada kendinize yeni bir alan yaratıyorsunuz. Özellikle <laughs> Özellikle yani çapkın erkekler için gerçekten de güzel bir güncelleme olmuş. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bununla beraber enteresan bir özellik tanıtıldı. C- canlı tehdit algılama isminde bir arkadaşlar güncellemeden bahsedildi. Bu güncelleme eğer yani telefonla elinizde gidiyorsunuz ama birisi telefonunuz geldi çaldı gitti, tamam koşarak kaçmaya başladı falan. Kapkaça uğradınız diyelim mesela. Ee, ve bu telefon bunu algılıyor. Yani içindeki jiroskop sayesinde arkadaşlar bunu algılıyor ve diyor ki hocam telefonu çalındı mı diyor. E, dilerseniz bir telefon numarası, bu tabii tehdit algılama özelliğini açtığınız zaman size onu soruyor, işte bir telefon ekliyorsunuz oraya ve o telefondan daha sonra telefonunuza ulaşıp telefonunuzdaki tüm verileri silme imkanına sahipsiniz ya da yerini bulma özelliğine falan sahipsiniz. Bu da dediğim gibi güzel düşünmüş ayrıntılardan bir tanesi ama diyorum ya Android on beşten beklediğimiz yenilikler bunlar mı diye açıkçası ben yapay zeka ile ilgili çok daha fazla yenilik bekliyordum ama şu anda gördüğüm kadarıyla e, yani yapay zeka uygulaması hala işte telefonun resmini arka tarafından bir şeyler kaldırılmasıyla alakalı. Bakalım yani bunlar güzel özellikler ama işte sen bu konuda tatmin oldum diye soruyorsanız bana olmadı. Bununla birlikte özellikle bu yurt dışında falan çok kullanılıyor. Mesela bizim ülkemizde hiç kullanılmıyor diyebilirim. Çünkü ben mesela yurt dışına ne zaman gitsem abi herkes telefonuyla ödüyor. Mesela adamlar yani şeye biniyorlar, otobüse biniyorlar, metroya biniyorlar. Abi telefonlarını okutup geçiyorlar. Mesela bizde hiç böyle bir şey yok abi. E, varsa da çok az. Evet bizde de var tabii ki. N F C ile çalışan otomobiller tabii ki var. Yani orada en ufak bir sıkıntı yok. Otobüslerde bunlar kullanılmıyor. Çok az kullanılıyor. Mesela ben bir markete gittiğimde ya da bir giyim mağazasına gittiğimde cep telefonu ödeme yapan hiç kimseyi görmüyorum abi. Hani bizim ülkemizde bu hala gelişebilmiş değil. Bu bankada yani B D D K ile mi alakalı bak onu da bilmiyorum ama bankacılık konusunda hala istediğimiz nokta değiliz. Yani saatle insanlar tanıtıyor, geçiyor. Bizde ise maalesef bu durum böyle değil ama yurt dışında tabii ki bu çok kullanıldığı için yani geçiş kartları, kredi kartları, işte hatta I D'ler yani kimliklerimiz arkadaşlar cep telefonlarına entegre edildiği için ya bu çok fazla kullanılıyor ve Google'da bununla ilgili çok özel bir alan geliştirmiş. Daha güvenlikli ve çok daha efektif bir şekilde kullanabileceğiniz arayüzüyle de beraber gelen bir alan kullanmış. Yani bu geçiş kartlar alanı adı verilen bir arkadaşlar alan oluşturmuş ve bu da özellikle bizim için değil ama yurt dışındaki insanlar için çok güzel bir gelişme diye düşünüyorum. Şimdi akıllı telefonlarda, özellikle katlanabilir telefonlarda bu bölünmüş ekran çok fazla kullanılıyor. Tabii ki bu biraz daha katlanabilir telefonlarla ilgili bir gelişme ama bu katlanabilir telefonlarla ilgili kullandığımız bu arkadaşlar ikili uygulamaları tek bir uygulamaymış gibi kullanmaya başlayabiliyoruz. İkili uygulamalar klasör adında bir klasör tabii ki oluşturmuş oldu ve o ikona tıkladığımız zaman iki uygulama aynı anda açılmaya başlıyor. Bu da dediğim gibi özellikle katlanabilir telefon kullananlar için çok ama çok güzel bir özellik olacak. Zira insanlar özellikle raporlarda, maillerde aynı anda kullandıkları için tekrar tekrar bunları açmak yerine tek bir dokunuşta iki uygulamaya aynı anda kavuşabilecekler. Hakikaten güzel detaylar. Bununla beraber bildirimlerin titreşimlerinin arkadaşlar özelleştirilmesiyle ilgili de bir güncelleme getirilmiş. Bu da bence güzel bir özellik. Şimdi baktığınız zaman tabii ki birisi aradığında istediğiniz kişiye zil tonu atayabiliyordunuz ama titreşim tarafında uygulamaların farklı titreşimlerle bildirim vermesi de bence bu da oldukça güzel. Bu da yine çapkınları <laughs> Bu da yine çapkınları ilgilendiren bir konu diyebiliriz. Yani dediğim gibi WhatsApp'tan bir mesaj geldiğinde şöyle çalsın diye. Öyle titrediği zaman ha evet açmayayım ben falan. <laughs> Açmayayım ben bunu falan diyebilirsiniz. Bunlar dediğim gibi çapkınlar için gerçekten de çok güzel özellikler diye düşünüyorum. Tabii ki Android on beş ile ilgili birçok güncelleme var ama açıkçası hani makro öne çıkan güncellemeler bunlar diyebilirim. WatchOS ile ilgili bir güncelleme var. Bence güzel bir güncelleme olmuş. Yani biraz kendi saat arayüzünüzü yapma imkanına sahip olabildiğiniz bir arayüzle karşı karşıyayız. Bence bu da oldukça güzel olmuş. Çünkü mesela şu anda Apple Watch kolumda Apple Watch'ta hiçbir özelleştirme yok. Mesela ben Apple Watch'ta şu anda inanır mısınız bilmiyorum ama kaç adım attığımı ve kalp atış hızımı aynı anda şu anda bu saatte göremiyorum. Yani bilmiyorum buna inanır mısınız ama böyle bir şey var. Dediğim gibi bu özelleştirme, bu kadar çok özelleştirmenin WatchOS tarafında da sunulması çok ama çok güzel olmuş. Bunu da altını çizelim. Şimdi Google yapay zekası tabii ki, yani ben Android tarafında çok daha fazla görmek isterim söylemiştim ama Google T V'de Gemini e, yapay zekası biraz daha fazla kullanılıyor gibi düşünüyorum. Çünkü gösterilen şeyler bunlardı. Özellikle Google T V'de bir arama yaptığınızda, mesela sanatçının bir aramasını yaptığınızda sanatçının e, yüzünü tanıyarak arkadaşlar, yani çok küçük bir e, filmde görülse bile size onu net bir şekilde söylüyor. Hani bazen düşünürsün ya ulan bu sanatçı ya bir filmde görmüştüm ben bunu ama nerede görmüştüm diye. O sanatçıyı aramasını yaptığınızda dediğim gibi çok küçük bir anda bile görünse arkadaşlar size arama sonuçlu olarak gösterilmeye başlanıyor ki gerçekten de bu da çok güzel bir özellik olmuş. Bununla beraber Gemini sayesinde arkadaşlar, artık Gemini falan filan diyorlar ama ben Gemini diyorum. Bu yapay zeka sayesinde arkadaşlar şöyle bir özellik gelmiş. Bir film izliyorsunuz Google T V üzerinden. Alt yazısı yok abi. Sizin dilinizde alt yazısı yok. Gemini Direkt olarak size bunu altyazı olarak çeviriyor. Hatta e, şöyle bir özelliği de var dendi. Bazı filmlerde sesli arkadaşlar betimleme yapma imkanı da burada kavuşabileceği söylendi. Hakikaten yani bu mesela müthiş bir özellik. İşte aslında ben biraz böyle yapay zekanın biraz daha böyle telefonlarda bu tarzda olmasını bekliyorum. Google T V ile beraber de bize bunlar sunuluyor. Yapay zekanın daha fazla evlerimize girdiğini herhalde önümüzdeki yıl göreceğiz. Arkadaşlar Android Auto ile ilgili bir güncellemeden bahsedildi. Yani çok böyle hani vay be falan diyeceğiniz bir güncelleme olmayabilir ama Angry Birds uygulamasının açıkçası Android Auto tarafında da artık kullanılabileceği söylendi. Bence en güzel özelliklerden bir tanesi şu olmuş. Google Cast sayesinde arkadaşlar telefonunuzdaki bir uygulamayı arabanızın ekranına yansıtma imkanına sahipsiniz. Yani telefonunuzdan atıyorum bir şey izliyorsunuz, YouTube'da bir şey izliyorsunuz. Çat abi hemen bağlanıyorsun arabana ve arabana bunu göstermeye başlıyorsun. Fakat şöyle bir şey söylendi. Ya acaba, acaba yanlış mı aktarıyorum falan filan da dedim ama yani arabanın sadece stop halindeyken, ya araba sadece park halindeyken arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz. Bunun da altını çizelim. Yani yolda giderken işte atıyorum beni izliyorsunuz şu anda. Telefondan değil de ya işte karşıda büyük ekrandan adam izleyelim dediğinizde açıkçası arabayı durdurmanız lazım. Bu anlamda iyi olmamış. Yani bu seçilebilir olması lazım diye düşünüyorum. Böyle bir şey olmamış. Google Cast sadece arkadaşlar ekran paylaşımını araba stop halindeyken yapıyor. Bu konudaki yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar şu anda Android on beş beta sürümü güncellemeye açıldı. Dediğim gibi eğer sizin de bir developer yani bir geliştirici hesabınız varsa şu anda indirip kendi telefonunuz için bu ROM'u alıp arkadaşlar C V M menüden çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Hani e, çok basit bir kurulum var arkadaşlar, onu da söyleyelim. E, en ufak bir sorun da yaşamıyorsunuz ama şunu söylemekte fayda var. Yani şu anda gerçekten benim gördüğüm Android on beş kullanılabilir değil arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ben e, özellikle Haziran'ın ikinci yarısından sonra gelecek beta güncellemelerinin çok daha stabil olacağını düşünüyorum. Zaten hep de öyle olmuştur. Eğer yani bir Android on beş güncelleyip bir bakalım abi falan noktasındaysanız da dediğim gibi Haziran'ın ikinci yarısından sonra arkadaşlar beta güncellemesini yüklemenizi size özellikle tavsiye ederim. Android on beş ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Açıkçası beklentilerinizi karşıladı mı? Ortaya çıkan yeniliklerle ilgili düşünceleriniz nedir? Mutlaka bizlerle paylaşın. Benim şimdilik Android on beş ile ilgili aktaracağım şeyler bu kadar. Eğer güncellemelerle ilgili yeni bilgiler de ortaya çıkarsa mutlaka önümüzdeki dönemde sizlerle paylaşmaya devam ederiz. MediaMarkt'ta bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Tüm bu telefonları da MediaMarkt'tan güvenli bir şekilde satın alma imkanına her zaman sahipsiniz. Hem girip kendiniz arkadaşlar telefonlara dokunarak hem de oradaki insanlarla sohbet ederek telefonların özelliklerini gerçek anlamda test etme imkanına da sahipsiniz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.